Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün on iki Mayıs Pazar. Haftalık videomu çekiyorum. Normalde hava iyi olsaydı bu e, verandayı anlatacaktım size detaylı bir şekilde. Yani imalatı nasıl oluyor, kendiniz yapabilir misiniz? İşte bir takım tiyolarını verecektim. Ama artık onu havalar açıkken yapayım diye düşünüyorum. Şimdi size bahçeyle ilgili genel e, bilgilendirme yapacağım. on iki Mayıs'ta bahçelerimiz genel olarak Karacakaya civarlarında bu şekilde. Ağaçları falan biliyorsunuz artık meyveye döndüler zaten. Hatta şöyle göstereyim. Erikleri falan dallarında. Yalnız iki gündür rüzgarla birlikte dökülmeler yaşanıyor. Ona hiçbir şey yapamayız. Yerlere berik. Ben artık yere dökülenleri de kuzulara yediriyorum. Bu sene acayip güzel ayva var. Ee, dediğim gibi bunu bol sulayarak devam edeceğiz. Burada da çok güzel bir çiçek var. Ben bunu soğandan dikmiştim. Açtı ve koyunlar dokunmuyorlar. Çok şükür böyle güzelce duracak gibi gözüküyor. Şöyle devam edeyim. Dallardaki eriklerimi göstereyim. İnşallah yenecek boya geliyorlar. Az kaldı. Şöyle bir bir hafta on gün daha durması lazım. Yağmur en çok çimlere yaradı. Her zaman olduğu gibi. Normalde istesek de bu kadar sulayamayız. Buna biliyorsunuz toprak doyuran yağmuru deniyor. Usul usul güzel güzel toprağı besliyor. Kenarlardaki çiçeklerim çok iyi. Bunları koyunlar çıkar çıkmaz yiyorlar ama esas benim beklediğim kadifeler falan bunlar diplerden geliyor arkadaşlar. Burası çok güzel olacak özellikle. Şöyle göstereyim. Bakın hatta yere dökülen erikleri de göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Şöyle evi de göstereyim. Sadece bir kaynak yerinden birkaç damla su sızdırıyor. O da çok normal. Onu artık kendimiz bir şekilde e, silikonlayacağız. O da kaynak yerine denk geldiği için. Bakın maydanozlar çıktı. Dereotu ve maydanozlarım. Bunları koyunlardan korumak için öbür taraflara alacağım. Şöyle geçeyim. Size koyunları göstereyim. Bakın meraklılar. Buradan yemlerini veriyorum arkadaşlar. Şuradan da sularını dolduruyorum. Suyu döküyorlar. Ben de o yüzden e, kovanın dibine bir taş koydum. O sayede dökmelerini engelleyeceğim. Bu yaptığım çatıda da şu gördüğünüz orta kısımdan su akıyor. Ama koyunları etkileyecek kadar değil. Bunlar öğrenmişler işi. Susuz ve kuru yerlerde yatıyorlar zaten. Koyunlarımın formları iyi. Artık kuzuluktan çıkmak üzereler neredeyse. Bakın. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gelin. <laughs> Gördüğünüz gibi meraklılar.
Şöyle göstereyim. Ee, bu otların hepsi benim için e, biliyorsunuz artık tamamen kuzu beslemek amacıyla kullanılıyor. O yüzden bunları biçmeyeceğim. Koyunlar zaten düzenli olarak biçiyorlar. Tavuklar yağmur falan dinlemiyor. Bunlar geri çıkıyorlar dışarı. Bu internette gördüğüm arkadaşlarım bana attığı suluk gayet işimize yaradı. Evet, yeni forluklarında performansları gayet iyi ve bu şekilde pisletmiyorlar. Bunun içi çok rahat olmadığı için içinde sürekli oturmuyorlar. O sayede de çamur yapmıyorlar arkadaşlar. Kızların formu iyi. Size şöyle üzümlerimi göstereyim. İlk kez bu kadar güzel üzüm döküyor. Bu sene herhalde üzüm her yerde bol olacak. Görüyorsunuz. Gayet iyi durumda. Vişne. Sonunda etraftaki tarlaları sürdüler. Bu konuda e, size kötü bir e, bilgi vereceğim ileriye dönük. Şu anda bu tarlaları süren kişilere bakıyorum ben. Yaşları hep altmışın üstü arkadaşlar. Yani bunlar on sene sonra elden ayaktan düştüğünde bu tarlaları sürecek adam kalmayacak. Bu bizim için ülke olarak büyük bir tehlike. Yani hiç kimse ekmiyor. Gençler bu işe girmiyor. Hayvancılık yapmıyor. Adam gidiyor asgari ücrete marketlerde çalışıyor. Halbuki köyünde arsası, arazisi, merası varsa bence en güzeli onların kendi köylerinde tarım ve hayvancılıkla uğraşmaları ama on sene sonra herkes köyüne dönmeye başlayacak belki. Fakat o dönemde de bu işi e, zengin ve büyük firmalar yapacaklar. Şöyle bahçeyi de göstereyim. Bu sefer de onların kapitalist düzeninin altında ezilecekler ama bunun farkında değiller. Şuradan evin önüne gireyim de. Hala yağmur yağıyor çünkü. Buradan videoyu çekeceğim. Ee, bu hafta İznik'e gittim. Gezip geldim. Orada bütün zeytin ağaçları çiçeklenmiş. Maşallah benim zeytinde bakıyorum çiçek namına bir şey yok herhalde. Önümüzdeki hafta falan artık şöyle bir gün yüzü görüp çiçek açar diye umut ediyorum. Saksılarıma diktiğim bütün çiçekler çıkıyor. Burası bir on beş yirmi gün sonra harika olacak. Özellikle e, şeyler, saksılar komple çiçek olacak. Biliyorsunuz ben onları sürdürüyorum ve o çiçeklerin tohumlarını devamlı olarak ekiyorum arkadaşlar. Mısırlarım çok güzel. Marulları falan da görüyorsunuz. Bugün e, eldiven şeylerle sarı çizmelerimi giyip şurada birkaç e, artık şey yapacağım, dikim yapacağım. İznik'te Eleia Otel'de çalışan arkadaşımız Soner bana e, Bulgaristan domatesi hediye etti. Sökmüş, kendi bahçesinde tohumlamış. Onları da bugün artık ölmeden toprağa dikeyim diyorum.
Karacakaya'nın durumu bu. İki gündür aralıksız yağmur yağıyor. Bugün de sürekli yağdı. Toprak doyuran yağmuru ince ince usul usul yağıyor arkadaşlar. Kuzu beslemeyi de öğrendik. Öyle gözüküyor. Bunlar zaten susayınca acıkınca sürekli meyliyorlar. E, iki gün boyunca çıkartmayacağım. Çıkarma sebe- çıkarmama sebebim de bunların dışlarının işte e, tüylerinin ıslanmaması. Sonra kokacak, hastalanır falan diye korkuyorum. Hani bir şey olmaz diyorlar ama ben gene de hiç riske atmayayım. Yarın hava düzelir diye umut ediyorum. Bahçe bu. Bu sene muhtemelen bol meyve olacak marketlerde ama elli liranın altında olmasını hiç hayal etmeyin. Şu kadarlık bir bahçede bile kendi kavununuzu, karpuzun, karpuzunuzu yetiştirebilirsiniz. Zaten mısırı, şunu bunu, salatalığı keza onlar da yetişiyor. Bakın şu kıvırcıklar bize ne kadar yeter düşünün. Buraya gelen bütün misafirlerime de birer kök söküp verebilecek durumda olacağım. Bakalım durum bu. Onun dışında olağanüstü bir gelişme yok. Burada şöyle göstereyim size. Ledlerimi döşedik. Çok güzel. Yani burada oturduğunuz zaman şu masada okey oynayacağım derseniz taşları bile rahatlıkla görebileceğiniz durumda. Bu led dış mekan ledi, silikonlu led diye geçiyor arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim size, iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Kesinlikle bunu tavsiye ederim. Ucunda şöyle bir aparatı var. Şöyle bir aparatı var. Onu direkt fişe takıyorsunuz. Bakın bunlar da geçen hafta size bahsettiğim yan direkler. Bir tane de şurada var. Bu direk benim perdelik olarak kullanacağım direk. Sağ olsun bunu burayı yapan Özkan hediye etti. Bununla para almadı. Perde olarak kullanacağım bunu da. Durum böyle. Bahçemin durumu böyle. Yağışlar e, hızla devam ediyor. Normalde geçen yıl Haziran gibi yağanlar bu sene Mayıs'a çekildi gibi gözüküyor. Hepimiz için bereketli olsun. Özellikle nohut falan ekecekseniz daha hiçbir şey kaybetmediniz. Sezonlar uzuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bence toprakla buluşturacağınız ne varsa bu hafta hepsini halledin diyorum. Aşırı yağmuru fideler belli bir süre sonra aldığında biliyorsunuz diğer bitler falan çıkıyor. Şu aşamada her şey iyi gözüküyor. İnşallah börtüsüz, böceksiz, bitsiz, hastalıksız bir sezon geçiririz diye umut ediyorum. Bu haftaki bilgilendirme videom böyle. Onun dışında soracağınız bir şey olursa yazabilirsiniz. En çok gelen sorulardan bir tanesi benim e, konteynerin boyası. Bu Bauhaus'tan aldım. Bianca marka iki kiloluk kutular var. O kutunun içerisinde siyah mat boya aldım. E, tek kusuru her e, bir şeyde temas ettiğinde iz bırakıyor. Bir de biz kapıyı beyaza boyayacağız biliyorsunuz ama bu ahşaplarla birlikte çok güzel bir görüntü katıyor. Yani konteyner değil de böyle baktığınızda özel yapılmış bir prefabrik gibi görüntü verdi.
Durumlar böyle. Akarımız kokarımız oluyor az da olsa. Çatılardan akar. Ahırın damı akar falan. Bunlar bence köy ve çiftçilik hayatının olmazsa olmazları, en güzelleri. Başka türlü her şey konforlu olursa zaten bahçenin, bitkinin veyahut da hayvancılığın bir anlamı kalmaz. Mesela ben dün geldim, yağmur durduğu anda içeri girdim, şu ahırı temizledim. Yani ben çok zevk alıyorum. Bunlar sonuçta hayvan yemiyorlar, et de yemiyorlar. Gübre, gübre kokusu da bence güzel de bir koku. Kenara toparladım, onları dışarıda bir yere yığdım. Bir e, çukur açtım, orada biriktiriyorum. Daha sonra onların hepsini kullanacağım. E, bu videomdan şimdilik hoşça kalın. Bahçelerinizin durumuyla bu haftaki gelişimleri kıyaslayabilirsiniz. Ufak çaplı da bilgiler vermeye çalıştım. Hoşça kalın. Hepimize bereketli olsun arkadaşlar.